Sürekli mahkemelerde yargı tokatlarını yiyen Bursa İl Milli Eğitimi bir türlü akıllanmamaktadır. Ve hala mahkeme kararlarının arkasından dolanmaktadır. Şu ana kadar görevden alınan okul müdürlerimizin ona yakını mahkemeden davalarını kazanmışlar ve fakat İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu kararları uygulamamaktadır. Bu hukuk tanımazlıktır. Bu mahkeme kararlarını tanımamaktır. Bu cüreti Veli Sarıkaya ve adamları nereden almaktadır? Ve dönemleri dahil böylesine bir tasfiye, böylesine bir kıyım, böylesine bir yok etme sürecini kamu çalışanları ve özelde eğitim çalışanları yaşamamıştır.
Bursa'nın yetkililerine, başta vali olmak üzere sesleniyorum. Cumhuriyet savcılarına sesleniyorum. Hukuksuzluğa dur deyin. Şu anda ilçe ve il milli eğitimdeki ilçe ve şube müdürleri kendi yaptıkları suçlarını örtmek için bütün okulları tek tek ziyaret ederek hukuken başaramadıkları belgeleri, bulamadıkları belgeleri infaz ettikleri, görevden uzaklaştırdıkları okul müdürlerinin aleyhine olarak bulup çıkarmaya çalışıyorlar. Adeta aile birliği, öğrenci temsilcileri ve öğretmenleri tehdit ederek, korkutarak onlara puanlarını değiştirmeleri yönünde telkinde bulunuyorlar.